Mesih'teki hizmetimin müjde mesajı, Mesih'in dirilişin iyi haberidir. Dirilişten sonra Mesih bize şöyle dedi: Gidin ve bütün ulusları öğrencilerim yapın. Yani fahişe, rahibe, fakir ya da zengin olalım. Hepimiz orijinal günah üzerine ve aynı düzeyde inşa edildik. Bu yüzden müjdeyi herkese vaaz etmeliyik. Bu dünyada istisnasız hepimiz günahta boğularak Tanrı'dan yüz çevirdik. Bir tanesi bile dindar değil. İnsanın takvası yırtık pırtık elbiseler ve kurumuş yapraklar gibi eskidir. Bu yüzden günah onu rüzgar gibi her yere çeker. Bizler Tanrı'nın çocuğu statüsüne ve yetkisine sahibiz ve Tanrı'nın krallığını mirasçılarıyız. O halde asla ayrımcılık yapmayalım. Herkese Mesih'in sevindirici haberinin armağanını verelim. Belirsizlik ve karışıklıkla Tanrı'ya yalvarmayalım. İsa'yı Rabbimiz ve Mesih'imiz olarak adlandıralım. Çünkü dirilmiş Mesih'e inanırsak kurtulacağız. Zina yapmaktan tutuklanan bir kadın yasaya göre taşlanacaktı. Ancak dünyanın ışığı olan İsa Mesih ile tanıştıktan sonra kadın artık karanlıkta yürümedi ve dünyanın ışığını aldı. Her şeye gücü yeten Tanrı bize hitap etti ve biricik oğlun her zaman bizimle olması için gönderdi. Bu yüzden Mesih'in şükranını ve sevgisini unutmamalıyız. Mesih'te iyileşirsek kutsanacağımızı ve Mesih'i vaaz edeceğimizi bilmeliyiz. Düşüncelerimiz ve eylemlerimiz değişirse, bugünün sözünde dua ve müjde aracılığıyla verimli olabilir ve toplantılarımızda herkesi kurtarabiliriz.